Besledim. Tarlamın etrafını biraz daha düzelttim ve bambu bu sefer tamamen bitti. Ben de bambu çiftliğinden bir sürü bambu kestim.
Didn't even get to cross.
Tamam, bu edit biraz aşırıya kaçmış olabilir. Siz bu editi boş verin de gelin şu rahatlatıcı bambu kesme videomu izleyin. Tamam, bu kadar yeter. O zaman videoya devam edelim. yirmi beşinci günün devamında tarlamı dekore etmekle uğraştım. yirmi altıncı gün aynı şeyi yapmaya devam ettim. Tarlayı sonunda bitirdim. Evimin etrafına bir sürü fener koydum. Yağmur yağmaya başladı. Ben de sonra tarlamın etrafına daha fazla fener koydum. Kenarların üstünü basamakla geçtim. Yine bambum bitti ve az bir şey daha bambu kesip devam ettim. yirmi yedinci gün ineklerimi tekrar kestim. İneklerimden gelen derilerle ve kestiğim şeker kamışlarıyla birlikte bir sürü kitap yaptım. Kitaplarla birlikte kitaplık yaptım ve büyü masasını otuz seviye büyü masası yapmak için kitaplıkları yerleştirdim. Ki benim yalnızca on beş tane kitaplığa ihtiyacım varken ben bu videoda yirmi iki tane kitaplık yaptım. Hatta daha fazlasını bile. Seviyem yeterli olmadığından yaratık farmına biraz X P kazmaya gittim. Ama işe bakılırsa yaratık farmı çalışmıyordu. Yaratık farmının üstüne çıkıp içeri göz attığımda da hiçbir yaratık doğmuyordu. Bir süre daha bekledim ama yine yaratık gelmedi. Sanırım yine manuel bir şekilde X P kasmak zorundayım. yirmi sekizinci gün bekledim bekledim ve sonunda çok az çok az geliyordu. Azar azar X P toplayarak otuz seviye oldum ve kazmama büyü bastım. Sadece verimlilik üç geldi. Daha verimli bir şekilde X P kasmak için Nether'a gittim ve manuel bir şekilde X P kastım. Eve geri döndüğümde gece olmuştu. yirmi dokuzuncu gün birkaç tane daha eşya yaptım ve onları büyülemeye başladım. Baltam verimlilik dört ve kırılmazlık üç geldi. Bu arada videodaki amaçlarımdan bir tanesinde oyunu bitirmek olduğunu biliyorsunuz. Bu yüzden End'e hazırlık için bir tane sandık yapmaya karar verdim. End savaşının zor olabileceği nedeniyle bir sürü blok depoladım. Benim bayağı bir oka ihtiyacım var ama sadece iki tane okum var. Yaratık farmında on üç tane daha ok buldum. Bundan sonra yayıma büyü bastım. Kırılmazlık üç ve güç üç geldi. Ardından Nether'a tekrar gittim ve piglinlerle takas yapmaya başladım. Bu sayede altın karşılığında Spectral Ok ve Ender Pearl alabilecektim. otuzuncu gün bayağı bir ok kastım ve topladığım malzemeleri sandığa koydum. Tekrardan Nether'a gittim ve Enderman kesmeye başladım. Zaten kılıcım da ganimet üç olduğu için bu çok uzun sürmeyecek. Yeteri kadar Ender Pearl topladıktan sonra evime gittim ve birkaç ateş direnci iksiri ve biraz blok aldım. Kalkanım kırılmak üzere olduğu için yeni bir kalkan yaptım ve Nether'a tekrar gidip Nether kalesi aramaya başladım. Bir süre etrafta gördüğüm kuvarsları kazarak dolaştıktan sonra sonunda kaleyi bulmaya başardım. Anında bir spawner buldum ve ganimet üç ile birlikte bir sürü blaze kestim. Evet, otuz üç tane blaze çubuğunu ne yapacaksın diye sormayın lütfen. otuz birinci gün geldiğim yerden gitmeye başladım. otuz ikinci gün portalı anca bulabildim ve biraz ender gözü yaptım. Lazım olacak bir sürü eşya aldım ve bir elmas göğüslük yapıp ona büyü bastım. Göğüsle tam istediğim iki büyü geldi. Kırılmazlık üç ve